Oğlum bu kim lan? Kardeş siz hayırdır?
Küfür A S M R.
Abi bu tactical ne ya?
Yalnız tam bunu diyorken bana vurmaları.
seksen dokuz yedi Mehmet önümüzdeki. Görüş at.
Bak şimdi skill'i vuruş. Hoa. Kime skill'i vuruş atayım? Toprak.
Yine seksen dokuz yedi.
Oha ya, yapının içinden geçip adama zarar verme özelliği var mı?
Görmedim.
Mehmet yine görüş at.
İyi misin?
Adam ondan bana bulaşmayacaksınız oğlum. Deagle Pro'su var lan karşınıza. Aa şaka şaka.
Ben şey annemin oradan geçiyorum.
Şaka
Sen başka yere sıkıyordun, bana geldi bir anda.
Annemin oradan geçeceğim sandım, o yüzden
Ben burada yokum kanka. Ay ananı.
Alo. Alo. Oğlum ne oluyor lan?
Sen ne oluyor lan? Ya oynatma ananı ben.
Evet görüş at, görüş at, görüş at, görüş at.
Kanka bak bunlar, herkes böyle küfür edince Ege'nin bir küfürü aklıma geldi. Söylesem mi? Çok uzun bir küfür var ya.
Kanka artık küfür etmeyin ya.
Yiğit kanka sen biliyorsun çok uzun.
Yeter ya.
Ya ya.
Ananın amına motor
Sıralım diyeceğim.
Hani o küfür edeni bir bulsak.
Ben buldum en altta iki kişi.
Hacker'ımın abi.
Ama ama Kırmak küfür etmiyor ki.
Ekrem küfür etmiyor ki.
Valla ben sustum ikisinde.
Mehmet, Mehmet.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Mı?
Kanka bir şey diyeceğim.
Grubumuzdasın. Ekmeğimizi yiyenler bizdensin. Yeme.
Bize sövecek şimdi.
Bizden
Dört boş.
Ben kaçma kanka.
Kanka o kim o kolsuz?
Kanka sonsuzumsun ya.
doksan dört dedi Mehmet. Mora gider.
Kolay mıydı diyorsunuz? Şimdi hepiniz Ya ben şaka, şaka yapıyorum, bunlar ciddiye alıyor.
Abi ya, ciddiye alıyor.
Snipe atıyorlar sinirimi.
Bir şey diyeceğim, benim canım yok, ben alanda olabilirim.
Ha Batu Batu diyor ya. Ba Bulut Bulut küfür.
Hiçbir yardımcı olacak mısın?
Ya ne alaka? Ben o balığı vermedim diye öldürdüm. Bir şey diyeceğim, ben balığı vermen için öldürdüm. Balığı vermediğin için öldürdüm. Yani balığı versen öldürmez.
Hadi benim gibi olduğunu fark.
Balığı verseydin öldürmezdim ben.
Öldüm evet, öldürdüm onu.
Kanka o sırada için ben de biraz stres yaptım.
Durun ya, dur.
Öldüreyim öldüreyim dedim.
Ne sandın ya?
Ya kim küfür ediyor hakikaten?
Harbiden ben bilmiyorum kimin küfür ettiğini.
Aga bir şey diyeceğim. Tilted gelecek var mı?
Şaka maka da.
Tilted Bomars girin. Tilted Bomars girin.
Birazdan birazdan birazdan. Ya benim aklım bıraktım ya.
Oğlum artık grubu kapatın da çıkıp çıkıp girmeyin veya davet kabul etmeyin.
Tut lan beni. Kendisine sor.
sekiz diyormuş.
Yani.
on yedi on yedi.
Kardeşim babanın kredi kartını çaldın. Hayır hayır.
Evet arkadaşlar bugün
farklı kredi kartıyla
Babanın kredi kartını kartına biraz daha
Oğlum kim küfür ediyor?
Ben etmiyorum.
beş kill.
Aimbot iyi misin oğlum? İyi misin?
Yalnız ben şu balık için bir tane adam öldürdüm ya, orada mükemmel.
Ne haber lan? iki yüz elli James.
Takım bire gelin. Takım bire gelin.
Psych dese falan ama. Mal.
Evet, çıktın mı?
Sen mal mısın?
Sarıya giren var mı?
Mehmet.
Ölürüm sana.
Var ama ben rushlayacağım yine de.
Bana sana.
Kanka gelin.
Oha burada burada adam var.
Oğlum basma Midas balıklarını yenmek bir.
Sarıda üç kişi var ama ben rushlayacağım yine de. Çünkü ben malım.
Doğru bildin.
Çünkü gitmek istiyoruz kanks. Hayattan bıkmış çocuk. O kim ki?
Omega sen misin? Orada ben, orada ben daha demin balık için Omega'yı mı öldürdüm?
Ha Omek sensin. Kanka Batu.
Bak size şunu bir göstereyim var ya.
Adam öldürdü. Harbi adam öldürdü bak.
Optimus. Prime.
Yaran yalar.
Bana can lazım baby.
Oğlum bunlar deli gibi edit açıyorlar lan, bu ne?
Bir şey diyeceğim bu arada sabah, sabaha göre mükemmel oynuyorum.
Bugün sabahlayabilirsem sabahlayacağım. Ben de sabahlayacak var mı?
Ben.
Ben çalışırım. kırk üç.
Oğlum yaz tatilindeyiz, ders mi çalışacağım?
Gece ders yapan tek çocuksun sanki.
yüz on. yüz on.
Harbi. Ben vallahi imana geldim artık, oyunu falan bırakacağım, Kur'an'a başlayacağım. Artık beni görmezseniz Kur'an'a başlamışımdır.
Bir şey diyeceğim, sen kim ders çalışacağım dediyse o örnek öğrenci.
Aynen. Öğren örnek öğrenci olmayan ilmi.
Yaz tatilinde bile ders çalışan psikopat öğrenci.
Aga yaz tatilinde de ders çalışsam da ne bileyim.
Oğlum bekleyin, her yerim kaşınıyor ya.
Ama belki de e, konuları unutmamak için ediyordur.
Kaşınıyor. Aga ben bütün konuları unuttum, cahilim ben amına.
Ben de.
Ben de sayılır ya.
Aga kazma atmayın işte. Her şey kazma
<laughs> Beni birinci sınıfa yazdırıyor anne.
sarmıyor ya.
Arda çıktı mı ya da Arda mı sever?
Kanka dalga hiç sarmıyor.
Ben buradayım oğlum.
Ha, Arda buradayım.
Bire gelin bire bire. Sadece konuşmuyorum oyun oynarken odaklanıyorum.
Ananı ya.
Oğlum bir bizim, bir bizimdi.
Ne yapayım?
Ne yapayım?
Lan Yiğit çıkmış mı?
Kanka ben çıktım, oynamayacağım ya.
Bir şey diyeceğim, adamın ismi Optimum'muş.
Canımı sıktılar.
Optimus Prime.
Optimum.
Bizim burada Optimum var. A V M.
Batu gel. Batu gel gel gel.
Kanka Rebirth. Hayır. Evet.
Oğlum bak kim küfür ediyorsa var ya.
Evet.
Yeter artık.
Arkadaşlarımla oyun oynuyorum.
Kanka ne küfrü ya? Aga, kanka iftira ya. İftira bu.
Kanka ben sen ne diyorsun demedim ki, kim ediyorsa artık atalım dedim.
Kanka iftira mı? <laughs> Gay mi? Civatası olan var mı?
Lan mermi bitti.
Savunmadı.
Ne?
Çıkar göster.
Bu arada ben yapacağım koltukta. O yüzden diyorum ben uyuyayım diye.
Olay ne, nereden gelişiyor ben onu hiç bilmiyorum.
Arkadaşlarımla oynarım ben. Anne ben arkadaşlar. Evet. Çünkü hiç esmiyor gece.
Oğlum bunlar kim ya? Yeter artık.
Cem Latte kanka bu gram tanımadığım insanlar, gram bağlantım yok bunlarla.
Kanka bence şu an takımdakilerin arkadaşları buraya doldu.
Bizi sikecek.
Aga ben bazı kişileri atıyorum valla. Rastgele kişileri atıyorum. Mesela şu hariç.
Benim arkadaşım yok
Beni atma lan.
Ee, Omega'yı atıyorum.
diyormuş. <laughs>
Omega'lıyı attım. Sonra Topraklı'yı attım.
Grubu her kanka botu yapma, botu yapma.
Kanka Optimum'u da at. Optimum.